5E sınıfından merhabalar. Bugün bir deney yapacağız. Neyi yapacağız? Maya canlı mıdır? Elimizde hamur mayası var. Hem de bize instant maya getirmişler. Hamur mayası var. Acaba bu maya canlı mıdır, değil midir? Bunu göreceğiz. Bunun için biraz şeker kullanacağız. Burada sıcak suyumuz var. Burada soğuk suyumuz var. Burada bir erlenmeyenimiz var. Burada da balonlarımız var. Deneyimizin amacı bizim hamura kattığımız bu maya aslında canlı mıdır, değil midir? Canlı olmanın işareti nedir? Solunum yapmaktır. Yani biz solunum yaptığımızda karbondioksit çıkartıyoruz. Çıkan gazın adı o. İşte bu mayalar da canlıysa onlar da karbondioksit çıkarırlar. Bunun için de ne yapıyoruz? Şu erlenmeyene biraz soğuk su koyalım. Biraz daha koyayım. Çünkü su aşırı sıcak olursa mayalar yanar, haşlanır. Ilık yapacağım. Peki niye ılık yapıyorum? Onun da sebebi şu. Soğuk su olursa soğukta canlılar, mesela bizi düşünün. Hava soğukken hareket etmeyi istemeyiz. Ama hava sıcakken rahat oluruz. Mayalar da ılık suda rahat çoğalsınlar istiyoruz. Amacımız o. Çoğalsınlar ve ne yapsınlar? Solunum yapsınlar. Yani şu an dokun bakalım bir ılık mı soğuk mu nasıl? Ilık, tamam. Şimdi buna biraz şeker boşaltalım. Şu şeker yeter mi acaba bize? Dökelim bakalım bir. Bu bizim neyimiz? Maya için yemek bu. Besin. Besinimizi döküyoruz içine. Biraz fazla dökeyim ki çok olsun, hızlı olsun biraz. Amacım o. Yoksa bunu anneniz mesela hamur mayalarken görmüşsünüzdür. Tuzlu bir yiyecek için, örnek bir börek yapacakken bile içine bir yemek kaşığı şeker atar ama. Niye? Tabii tuzlu bir yemekti. Niye içine şeker attı? Mayaların karnını doyurmak için atıyor onu. Hızlı çoğalsınlar diye. Şimdi şekerimi attım. Şöyle yakından gösterebilirsin biraz. Şekerimi attım. Gördüğümüz gibi. Şimdi bir de mayamı açayım. Maya da maşallah. Evet. Makasımız var mı kızlar? Kesemedim. Kes bakalım. Elimi kesme ha. Evet, mayamızı içine akıtıyorum.
Görebiliyor musunuz mayanın nasıl bir şey olduğunu?
Evet.
Kameraman arkadaşımız yaklaş da şöyle üstten falan bir çek. Kamerada mayanın ne olduğunu bir görsünler. Maya küçük küçük bej renginde bir madde. Yani aslında uyuyan canlılar. Şimdi bunu karıştırıyorum. Kızlar, bir kaleminiz var mı? İçine sokacağım ha, sonra yıkarsınız. Yok, tahta kalem olsun da. Tamam, bu da olur. İçine sokup karıştıracağım. Amacım şeker iyice çözülsün ve böylelikle şeker çözünüp çözünüp mayalar yiyip karınlarını doyursunlar. Vaa, unga bunga deyip çoğalsınlar, solunum yapsınlar. Amacımız, derdimiz o. Karıştırdım. Karıştırma manyağı yapıyorum şu an onu. Herhalde bayağı manyak oldu. Şimdi önceden şişirilip <clears throat> indirilmiş bir balon. Şöyle iyice sıktım, iyice. İçindeki havayı iyice boşalttım. Yani içinde hava mava yok. Ve şu şekilde koydum. Şimdi gördüğümüz üzere kızlar. Şöyle ben onu bir alayım kamerayı. Şimdi gördüğümüz üzere, oturabilirsin sen. Gördüğümüz üzere balonumuzda hiçbir hareketlilik yok. Balonumuzun içi boş. İçinde hava falan yok. Var mı? Yok. Yok. İçinde hava falan yok. Şimdi yapacağım işlem şu. Bunu bekleyeceğim. Yani buradaki mayalar, siz de görüyor musunuz kızlar? Buradaki mayalar solunum yaparak karbondioksit gazı üretecekler. Ürettikçe önce Erlenmeyer'in bu bölümünde gaz birikecek. Sonra o gaz oraya sığmayıp balonumuzu şişirip şu şekilde havaya dikmesini bekliyoruz. Deneyimizdeki gözlemlemeyi hedeflediğimiz olayımız bu. Şöyle biraz bekleyelim. Hemen oluyor mu? Olmuyorsa eğer videomuza küçük bir ara veririz olmazsa. Ama bakın şöyle ben yakından bakayım, size de gösteririm. Baktığımızda köpürmeler başlıyor. Üstte küçük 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 kabarcıklar var. Yani kameradan da gayet net gözüküyor. Küçük küçük kabarcıklar var üzerinde. Bu kabarcıklar karbondioksit çıktığını gösteriyor. Şöyle size yakından da göstereceğim şimdi. Hemen yakından baktırmak için videoya 1-2 dakika ara veriyorum.
Evet, çekimimize devam ettiğimizde görüyoruz ki bakın az önce şu aradaki kabarcık miktarı çok çok inceydi. Şu an kabarma miktarı, yani normal seviyesi şuradayken şu an kabaran yer yaklaşık 1 santimetre boyuna ulaştı. Balonumuz da bu durumda, içi boştu ama şu an ben elimle ellediğimde içinde bir hava olduğunu, bakın bu boyun kısmında bir şişme oluyor artık. Demin o olmuyordu. Şu an içi karbondioksitle doluyor kızlar ya da izleyiciler. Beklemeye devam ettiğimizde bunun sonucunda balonun şiştiğini hepimiz gözlemleyeceğiz. Bekliyoruz heyecanla. Şimdi mesela bunu beklerken biz de mesela size de bir soru soralım. Örneğin evde anneniz hamuru mayaladığını gördüyseniz, anneniz ne yapıyor? Hamuru önce işte su, şeker, maya, sonra unu karıştırıyor birbirine ve bunu ne yapıyor? Bir yere koyup üzerini örtüyor ya da sobanın peteğin yanına koyuyor. Değil mi? Ilık olsun. Çünkü sıcak yerde canlılar hızlı çoğalır. Bakın kamerada gayet net gözüküyor. Burada beyaz bir kısım oluştu. Demin bu yoktu. Beyaz bir kısım oluştu. Görebiliyor musunuz siz de kızlar? Bakın altta çalkalayınca sıvı kısım belli oluyor. Altta beyaz bir kısım oluştu. Balon da bayağı şişti. Birazdan dikilecek inşallah. Ve artı bir şey daha dikkat ettiniz mi? Bu kabarcıklar yukarı çıktı ha. Demin alttaydı. Yukarı doğru çıkacak bu. Mesela şeyi düşünün. Kışın etrafta bulunan mikrop miktarıyla yazınki aynı değildir. Yazın daha çok mikrop vardır etrafta. Çünkü niye? Sıcakta daha çok çoğalırlar. Balonumuzun bakın son durumu bu. Demin böyle şişiyor muydu?
Hayır.
Bakın açık net şişiyor. Efendim söyle.
Öğretmenim o beyaz yeri neden beyaz oldu?
İşte içerisinde sürekli olarak mayalar hem çoğalıyorlar hem de solunum yapıyorlar. Efendim?
Peki en son orası, oradaki köpük miktarı en yukarıya mı çıkacak?
Balonun içine bile gidebilir. Evet.
Hocam maya hem hayvan değil hem de bitki değil. Neye giriyor?
Maya tek hücreli canlılar sınıfına giriyor olabilir mi? Ama bitki değil, lakin hayvan diyebilirsin. Mikroskopik canlı değilse. Ama biz hatırlıyorsanız demiştik ki canlılar sınıflandırdığımızda mikroskopik canlılar, bitkiler, hayvanları, mantarlar demiştik. Bakın balona iyi bakın. Balona iyi bakın. Balona iyi bakın.
Kalkıyor.
Ve köpük de ağzına kadar doldu şu an. Gayet net bir şekilde içerisinin gazla dolduğunu görebiliyoruz. Tabii şimdi köpük gittiği için ağırlaşabilir. Evet. Gördüğünüz üzere karbondioksit gazı çıktı. Burada mayaların canlı olduğunu, mayaların karbondioksit gazı çıkardığını, bu sayede balonun şiştiğini gözlemlemiş olduk. Beklersek bu balon biraz daha şişer ama yakından baktığımızda şurada bir koyu renk gözüküyor. Köpük buraya kadar çıktı yani. Birazdan belki köpük balona dolup balona ağırlık yapabilir. Ama balonu ellediğimde bayağı gergin. Yani balon bayağı bayağı sağlam şişmiş ama köpük buraya kadar geldi şu an.
Evet.
Gittikçe belli oluyor mu oradan bakınca kızlar?
Evet.
Köpük bakın kamerada belli oluyor. Köpük yukarı doğru çıkıyor. Evet, belli oluyor. İşte deneyimizin amacı maya canlı mıdır? Bunu denemekti. Mayanın canlı olduğunu, şeker verip ılık suya koyduğumuzda çoğaldıklarını ve karbondioksit ürettiklerini görmüş olduk. Videomuzu da burada bitirelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, hayırla kalın. Ama bana bir iki tane öğrencim, Ömer Sefa gibi, cami cemaati Metin gibi, Ali gibi bazı öğrencilerim hocam ne olur bizim adımızla söyleyin dediler. Mert gibi bütün öğrencilerime selam söylüyorum, eski öğrencilerime. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.